Merhabalar, ben genel cerrahi uzmanı Yücel Aytaç. Başakşehir Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Size sünnet işlemi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Sünnet işlemi tüm yaş gruplarında uyguladığımız bir işlem olup bunu genel anestezi veya lokal anestezi ile yapabilmekteyiz. Sünnet işleminden önce aileler teferruatlı olarak bilgilendirilmekte olup sünnetten sonraki işlemleri ayrıca açıklayacağım. Sünnet işleminde cerrahi teknik kullanıyoruz. Eriyebilen bir dikişle sünnet işlemini tamamladığımız için sünnetten sonra dikiş alımı gerektirmemektedir. Bu konuda çocuklarını sünnet ettirmek isteyen ailelere tavsiyemiz şu olabilir. Çocuklarını güvenli ellerde ve güvenli merkezlerde öncesinde bilgi alarak sünnet ettirmelerini öneriyoruz.